Merhabalar, 1. yıl videosuyla karşınızdayım. Bu bir güncelleme videosu. Bel fıtığı ameliyatından sonraki 1. yılı doldurmuş bulunuyorum. Bu zamanlar itibariyle. Her şey yolunda. Herhangi bir ağrım, sızım yok. Normal hayata döndüm diyebilirim bu süreç içerisinde. Günlük yürüyüşlerime devam ettim. Sadece başka herhangi bir spor yapmadım. Ama siz doktorunuza sorup ona göre belki farklı sporlar deneyebilirsiniz, pilates gibi. Ben sadece yürüyüş ve yüzme yapmamı önermişti doktor. Ben yüzmeye de fırsatım olmadı. Sadece yürüyüşle hayatıma devam ediyorum. Ağır kaldırmıyorum, 1-2 kilo dışında taşımıyorum. Yine aynı işte duruş pozisyonlarıma dikkat ediyorum. Otururken, kalkarken, işte yatarken vesaire. Onun dışında da yani geri kalan her şeyi normal şekilde yapabiliyorum. İşte çok yürürsem ya da çok yorulursam fiziksel olarak, hani belim ağrırsa mesela, bunu bir uyarı olarak algılayıp ara veriyorum, dinleniyorum. Bu şekilde hayata devam ediyorum. Umarım hep de böyle gider. Böyle kısa bir video olsun istedim. Çünkü yine soranlar vardı şu an nasılsınız diye. Şu an bir yılım doldu ve her şey gayet yolunda. Artık yani yaşam stili olarak hareketlerime dikkat edip normal bir şekilde yaşantıma devam ediyorum. Belden eğilmiyorum. Onu tekrar söyleyeyim. Dizlerimden doğru eğiliyorum. Onun dışında başka bir şey yok. Her şey normal. İnşallah sizin de birinci yılınız iyi geçer. Eğer daha olmadıysanız ya da yeni ameliyat olduysanız. Ben sadece tecrübemi aktarmak istedim bu şekilde. Çünkü psikolojik olarak biraz önemli. Psikoloji ne kadar tedirgin olursa insan iyileşme süreci uzayabiliyor. Yani gayet normal her şey. Bu kadar.